Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla, güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz gibi yaklaşık 3 aydır YouTube kanalıma herhangi bir video atmıyorum. Bu 3 aylık süre zarfında neler yaşadım, hayatımda ne gibi gelişmeler oldu, bu videoda biraz bunlardan bahsedeceğim. YouTube'a neden video atmıyorum, neden 3 aydır herhangi bir paylaşımda bulunmadım, biraz bundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi ben Ekim ayının son haftasında Amerika'dan Türkiye'ye dönüş yapmıştım. Ekim ayından günümüz tarihine kadar, bugüne kadar hala da Türkiye'deyim. Evet, doğru duydunuz. Şu anda Türkiye'deyim. Henüz Amerika'ya geri dönüş yapmadım. Peki Amerika'ya ne zaman döneceğim? Bunu videonun ilerleyen kısımlarında sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ben Amerika'dan neden döndüm? Biraz bundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi ben Haziran ayının ilk haftasında Amerika'ya giriş yapmıştım ve Ekim ayına kadar, yani Türkiye'ye dönene kadar Amerika'daydım. Yani bu yaklaşık olarak 4,5-5 aylık bir süreyi kapsıyor. Bu süre boyunca Amerika'da çok farklı işlerde çalıştım. Teslimat işi yaptık, restoranda çalıştık, işte paket dağıttım vesaire. Birçok işle meşgul oldum. Tabii ki bu işler ciddi anlamda beni yordu. Bunun dışında da zaten psikolojik olarak da bir yorgunluk vardı. Çok fazla zorlandım. Özellikle psikolojik anlamda. Çünkü Amerika'ya ilk gidişimdi. İlk defa bir yurt dışı deneyimi yaşıyordum ve Amerika'da çok fazla da tanıdığım vesaire arkadaşım yoktu. Doğal olarak başlangıçta beni biraz zorladı. Bunun dışında ilk çalıştığım işte yanımda çalışan arkadaşla bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Bu ve buna benzer konular psikolojik anlamda beni çok fazla zorladı. Bir de ekstradan çalışıyorsunuz, çok fazla efor harcıyorsunuz. Bu da fiziksel anlamda sizi yoruyor. Yani hem psikolojik anlamda hem fiziksel anlamda ciddi anlamda bir yorgunluk vardı. Dolayısıyla bir tatile ihtiyacım vardı. Bu tatili de Türkiye'de yapmaya karar verdim. Tabii ki bu kararı almamda çok fazla etken var. Hemen onlardan biraz bahsedeyim. Birincisi zaten az önce de söylediğim gibi fiziksel ve psikolojik yorgunluk. Bunun dışında ikinci olarak bildiğiniz gibi benim en son çalıştığım yer Ocean City'deydi. Sezonluk bir yer yani Ocean City. Bundan da bahsetmiştim önceki paylaştığım videolarda. Sezonluk bir yer olduğu için Ekim ve Kasım ayında bulunduğum yerde sezon bitiyor ve doğal olarak oradaki dükkanlar, iş yerleri yavaş yavaş eleman eksiltmeye ve dükkanlarını kapatmaya başlıyorlar. Çünkü sezonluk olduğu için insanlar artık yaşadıkları yerlere geri dönüş yapıyorlar. Dolayısıyla çok fazla insan olmuyor ve bu da işleri maalesef etkiliyor. Dükkanlar kapanıyor, iş yerleri eleman çıkartıyorlar vesaire. Böyle olunca da benim iş Ekim ayının ilk haftasında bitmiş oldu. Yani Ekim ayının ilk haftası itibariyle ben işsiz kaldım. Dolayısıyla hemen bir iş arayışına girdim. Birçok yerel dükkanlara başvurdum. Hani kış sezonunda açık olanlara, onun dışında kurumsal birçok firma, işte McDonald's'tır, Dunkin'dır, işte Domino's'tur, aklınıza gelebilecek birçok büyük firmaya, Walmart'a dahil başvurularda bulundum. Fakat maalesef herhangi bir geri dönüş alamadım. Çünkü dediğim gibi sezonluk bir yer olduğu için çok fazla iş olmuyor. İş olmadığı için de firmalar eleman ihtiyacı duymuyorlar. Dolayısıyla da işe alım söz konusu olmuyor. Böyle olunca ikinci bir seçenek olarak araba alma düşüncesi biraz oluşmaya başladı. Çünkü araba alıp hani DoorDash, Uber Eats bu tarz şeyler yapılabilirdi. Şimdi arkadaşlar diyebilir abi neden hani Uber, ne bileyim Lyft falan yapmıyorsun? Bunun için ehliyetinizin olması gerekiyor. Tamam, ehliyet işini ben zaten halletmiştim ama Uber için bir senelik Amerika ehliyeti istiyor. Lyft için de yanlış bilmiyorsam 6 veya 8 aylık bir Amerikan ehliyetinizin olması gerekiyor. Dolayısıyla benim o dönemde maalesef o kadar uzun süreli bir ehliyetim yoktu. Ben Ağustos ayında ehliyeti aldım. O yüzden yaklaşık olarak bir 5,5-6 ay daha beklemem gerekiyordu Lyft için. Zaten Uber için yaklaşık bir sene bekliyorsunuz. Öyle olunca da yapacak tek bir şey kalıyor. İşte DoorDash, Uber Eats bunları yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapabilmek için araba arayışına girdim. İşte Facebook Marketplace'ten, işte CarMax'ten, şuradan buradan sıfır araçlara vesaire hepsine baktım. Şimdi şöyle bir şey var. Sıfır araç alabilmeniz için kredi skorunuzun olması gerekiyor. Benim de kredi skorum henüz yok. Yani o tarihte yoktu. Çünkü daha yeni kredi kartı çıkartılmıştı vesaire falan. Harcama yapmanız gerekiyor. Bu da zamanla oluşan bir şey. Doğal olarak benim o süre zarfında maalesef kredi skorum oluşmamıştı. Bu yüzden sıfır araç alma şansım çok fazla yoktu. Alınabiliyor mu? Belki alınabiliyordur. Tam detayını bilmiyorum ama alınsa bile çok yüksek faizler çıkıyor. Dolayısıyla yüksek ödemeler yapıyorsunuz. Bu da sizi zorlayabilir. Bu noktada ben biraz daha ikinci el araç alma düşüncesini kafamda oluşturdum. İkinci el araç baktık. Araç var fakat çoğunun mili yüksek. Birçoğunun arızası var. Arızası olmayanların fiyatları yüksek vesaire falan derken tam istediğimiz fiyatta istediğimiz aracı bulamadık. Dolayısıyla da araç alma işi de yatmış oldu. Öyle olunca da ben artık ufaktan biraz daha Türkiye'ye gitme düşüncesi kafamda ciddi anlamda oluşmaya başladı. Türkiye'ye dönüş sebeplerinden bir diğeri de sağlık problemleri. Şöyle, ben Amerika'daki dişlerle ilgili ciddi anlamda problemler yaşadım. Bu da beni olumsuz etkilemeye başladı. Bunları bir an önce yaptırmam gerekiyordu. Amerika'da yaptırılabilir miydi? Tabii ki de yaptırılabilirdi ama bildiğiniz gibi Amerika'da sağlık hizmetleri oldukça pahalı. Atıyorum bir diş çektireceksiniz, belki 300-500 yerden yere değişebiliyor. Dolar civarında bir para ödüyorsunuz. Dolayısıyla hani bu fiyatlara Türkiye'de birçok şeyi yaptırabilirsiniz. Belki komple dişi bile yaptırabilirsiniz 1000-1500 dolara. Ama Amerika'da işte 1000-1500 dolar belki bir kanal tedavisi anca yaptırabilirsiniz. Yani çok pahalı. Dolayısıyla bunu da Türkiye'de yaptırmak maddi anlamda çok beni zorlamazdı. Hem de sonuçta Türkiye, Türk doktorlar vesaire rahat bir şekilde derdimizi anlatabiliyoruz. Bunun dışında başka o dönemde işte Amerika'da olduğum dönemde bir ilişkim vardı. Bir kız arkadaşım vardı Türkiye'de. Konuşuyorduk, görüşüyorduk, işte sürekli irtibat halindeydik. Fakat uzakta olduğu için çok fazla kolay olmuyor. İşte beklentiler oluyor, işte fedakarlık yapmanız gerekiyor vesaire. Biz çok fazla tartıştık, kavga ettik vesaire, ayrıldık, barıştık vesaire derken o da artık bir süre sonra gelmemi istedi. Onun da tabii ki de Türkiye'ye dönmemde etkisi vardı.
Oldu da yani. Bunun dışında zaten aile istiyor. Hani sonuçta gel görelim işte kısa da olsa özledik vesaire derken istekler biraz daha Türkiye'ye gitmemde etkili oldu diyebilirim. Bunun dışında başka da çok fazla bir etken yok. Ha, şunu söyleyebilirim. Bir de önümüz kış mevsimi olduğu için ben de kışı Türkiye'ye gideceğiz. Türkiye'de geçireyim. Çünkü bildiğiniz gibi Amerika'nın doğu yakasında kış oldukça sert geçiyor. Ve bir de hani iş konusunda da herhangi bir şey bulamayınca dolayısıyla kışı Türkiye'de geçirmeye karar verdim. Ha, farklı bir eyalete gidilebilir miydi? Gidilebilirdi tabii ki de ama farklı bir eyalete gitmek farklı masraflar oluşturuyor. Yine aynı şeyleri yaşıyorsunuz. İşte evdir, iştir vesairedir. Bunları halletmeniz gerekiyor. Bunlar da kolay değil. Dolayısıyla Türkiye'ye gitmek benim için daha karlı olacaktı. Ben de buna karar verdim ve Türkiye'ye dönüş yaptım. Yani Ekim ayının son haftasında Türkiye'ye dönüş yaptım. Şimdi Türkiye'ye döndükten sonra şöyle bir şey oldu. Benim başvuru yaptığım iş yerlerinden bir tanesi, daha doğrusu Walmart dönüş yaptı. Ben Türkiye'ye geldikten 2 gün sonra işte dediler ki hani elemana ihtiyacımız var. Senin de başvurunu gördük. Uygunsan görüşmek istiyoruz. Ben de hani Türkiye'ye daha yeni gelmişim. 2 gün olmuş. Dedim hani yurt dışındayım. Şu anda dönmem biraz zaman alacak. Birkaç hafta sürebilir. Eğer birkaç hafta beklerseniz geldiğimde görüşebilirim dedim. Fakat onlar bu cevabıma pek olumlu bakmadılar. Acil ihtiyaçları vardı. Dolayısıyla iş teklifi yalan oldu. Yapacak da bir şey yok. Kısmet değilmiş. Olmadı yani. Türkiye'ye döndükten sonra ne yaptım? Biraz bunlardan bahsedeyim. Şimdi ilk geldim. Tabii doğal olarak hasret, özlem var. İlk olarak aileyle görüşüldü. Daha sonra işte kız arkadaşımla vesaire görüştüm. Fakat şunu belirtmek istiyorum. Özellikle ilişki boyutunda eğer Amerika'daysanız ve kız arkadaşınız Türkiye'deyse ilişki biraz zor oluyor gerçekten. Yani uzaktan ilişki gerçekten çok zor. Sizi çok fazla zorluyor, yıpratıyor ve karşınızdaki kişinin tabii ki de beklentileri olacak. Sizin de ondan beklentileriniz olacak. Fedakarlık yapmanız gerekecek. Ama inanın bu yurt dışında çok kolay değil. Siz oradasınız, o burada. Hani görmek istiyorsunuz. Tamam, telefonla görüntülü vesaire. Okey ama insan sonuçta işte dokunmak, işte ne bileyim birlikte vakit geçirmek istiyor. Bunlar kolay değil. Biz de bunların sıkıntısını tabii ki de yaşadık. Dediğim gibi çok fazla tartıştık, ayrıldık, barıştık vesaire. Fakat Türkiye'ye döndüğümde tabii ki de bir şeyler düzeldi ama sonuçta ben yine Amerika'ya dönecektim vesaire derken maalesef ilişkiyi bitirme kararı aldım. Karşı taraftan istediğim beklenti ya da fedakarlığı belki de göremedim, bilmiyorum. Birçok sebep var. Çok da özele girmek istemiyorum ama sonuç itibariyle ayrılmış olduk ve ilişkiyi bitirdim. Geldikten bir, bir buçuk ay sonra bitmiş oldu ilişki. Peki sonrasında ne yaptık? İlişkiyi bitirdik. Aileyle vakit geçirdim. İşte arkadaşlarımla görüştüm. Türkiye'de yapmam gereken işler vardı. Banka vesaire, resmi işler vesaire. Bunları hallettim. Bunun dışında diş konusu vardı. O konuda biraz geciktim. Aralık ayı gibi, daha doğrusu Aralık'ın sonuna doğru biraz dişlerle ilgili işlemleri yapmaya başladım. Çünkü iyi bir doktor bulmanız gerekiyor. Diş gerçekten çok önemli bir şey. Biraz doktor arayışı falan filan derken Aralık ayının işte sonlarına doğru dişlerimde yapılması gerekenlerin birçoğunu yaptırdım. İşte dolgular vardı, çekilmesi gereken vardı, işte kanal tedavisi vardı vesaire. Bunların birçoğu yapıldı. Aslında ben komple dişi yaptırmayı düşünüyordum. Fakat dişlerde şekil bozukluğu olduğu için tel takılması gerekiyormuş.
Şimdi tel olayını yaptıran arkadaşlar biliyordur. Ben biraz bahsedeyim. Teli taktırdığınız takdirde belli bir süre doktora gidip gelmeniz gerekiyor. Çünkü o dişler, teller sıkılıyor, işte yerine oturması sağlanıyor vesaire. Bu zaman alan bir süreç. Gerçi 1-1,5 seneyi bulan bir süreç. Bu süre zarfında da sizin özellikle ilk 6 ayda sürekli gidip gelmeniz gerekiyor. Zaten ben Aralık ayının sonunda işlemlere başladım ki Ekim ayının sonunda giriş yapmıştım Türkçe. Zaten 2 ay geçmişti ki 6 ay gibi bir süre daha kalmam söz konusu değil. Çünkü 6 aydan fazla yurt dışında kaldığınızda Amerika'ya girişlerde sorunlar olabiliyor. Ben de bu süreyi hani çok uzatmak istemedim. Böyle bir sorunla karşılaşmak istemedim. Dolayısıyla bu diş teli olayını önümüzdeki sene işte Türkiye'ye geldiğimde yaptırmayı düşünüyorum. O süre zarfına kadar işte yapılması gereken aciliyeti olan bütün işlemler yapıldı. Bunları hallettirdik. Çok şükür şu an herhangi bir sıkıntım yok. Başka neler yaptım? Ufak bir arkadaşlarla tatil düzenledik. Bir doğu turu yaptık. Tabii ki depremden önce oldu maalesef. Çok ciddi bir deprem yaşadık Türkiye'de. Çok fazla etkiledi. Bunun öncesinde biz gitmiştik. Oraları gezmiştik falan. Gerçekten beni de çok üzdü. Yani oraları gidip gördük, gezdik ve daha sonrasında depremden sonra oradaki işte evleri, işte binaları vesaireleri, işte sokakları o şekilde görmek gerçekten beni üzdü. Umarım bir daha böyle bir olayla karşılaşmayız. Bunun dışında başka söyleyebileceğim, dediğim gibi yani çok yoğun geçti aslında Türkiye'deki tatilim. Yapmam gereken birçok şeyi yaptım ve artık yavaş yavaş Amerika'ya dönme vakti geldi diyebilirim. Şunu da söyleyebilirim. Daha erken dönebilir miydim? Tabii ki de daha erken dönebilirdim. Fakat yine aynı yere döneceğim için, yani Ocean City işte sezonluk yere döneceğim için maalesef orada iş konusunda yine sıkıntılar yaşayacaktım. Ya iş bulmak gerçekten zor. Özellikle kış aylarında. Böyle olunca da ben biraz daha kalmaya karar verdim ve kış sezonunu Türkiye'de geçirmiş oldum. Şimdi önümüzdeki haftalar itibariyle de Amerika'ya dönüş yapacağım. Şu an bu videoyu 15 Mart çarşamba günü çekiyorum. Nisan ayının belki ilk haftası olabilir veya Mart ayının son haftası olabilir. Amerika'ya giriş yapmış olacağım. Çünkü zaten Mayıs ayı itibariyle de Ocean City'de sezon tam olarak başlıyor. Birçok dükkan açılıyor. Şu an zaten açılan dükkanlar varmış. Oradaki arkadaşlarla konuşuyorum, görüşüyoruz. Tam anlamıyla sezon başladığında da zaten işler yoğun bir şekilde başlayacak. Biz de sıkı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. 5 aylık bir Türkiye tatili yapmış olduk. Şimdi bu 5 aylık sürede dediğim gibi yapmam gereken birçok şeyi yaptım. Bundan sonraki süreçte ne olacak? İşte Amerika'ya döneceğim. Amerika'da işte dediğim gibi çalışmaya başlayacağız. Bir araba alma düşüncem var. Bakalım onu da halledebilirsek çok güzel olacak ki zaten o dönemde Lyft hesabı artık açabileceğiz. Çünkü bayağı bir zaman geçti. Uber için de Ağustos ayına kadar bekleyeceğiz. Yani Uber'de şöyle bir şey de oluyor. Bazen erken de açabiliyorlar. Ama tabii bu neye göre nasıl oluyor onu bilmiyorum. Ama bununla ilgili bir Detaylı araştırma yapacağım. Eğer hesabı açabilirsem de sizlerle paylaşırım. Yani dediğim gibi Türkiye tatili yoğun ve güzel geçti. 5 ayı doldurdum. Artık Amerika'da bu sürece devam edeceğiz. Bunun dışında başka söyleyebileceğim çok fazla da bir şey yok. Güzel bir tatil oldu benim için. Dinlendim. Psikolojik anlamda, fiziksel anlamda güzel bir tatil geçirmiş oldum. Dediğim gibi uzun süredir video çekmiyordum. Çok fazla çekme fırsatım da olmadı. Çünkü dediğim gibi çok yoğundum işte. Yapmam gereken işler vardı. İşte diş tedavisidir, işte aile, akraba, arkadaş görüşmeleri, ufak bir tatil derken çok fazla da video çekmeye fırsatım olmadı. Ki zaten Türkiye'de de yani çok fazla hani çekebileceğim de bir şey yoktu. Dolayısıyla da çekmedim. Dediğim gibi zaten bu kanalı ben hobi olarak açtım. Hobi olarak da video çekmeye devam ediyorum. İlerleyen süreçte nasıl olur, nasıl ilerler bunu zaten sizlerle paylaşacağım. YouTube kanalı ile ilgili zaten ileriye dönük bazı farklı düşüncelerim var. Bunları da ilerleyen videolarda sizlerle paylaşmış olurum. Evet, Türkiye tatili boyunca neler yaptım, neler yaşadım, hayatımda ne gibi gelişmeler oldu, bunları sizlerle paylaşmış oldum. Merak eden arkadaşlar olmuştu. Çok fazla soran oldu. Abi neden video çekmiyorsun? Uzun zamandır video gelmiyor vesaire falan diye, bir şey mi oldu vesaire diye. O arkadaşların meraklarını gidermiş olduk. Evet, benim söyleyebileceklerim bu kadar. Böyle bir video çekmek istedim. Videolar yavaş yavaş gelecek. Sizlerle hafta hafta paylaşmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.